Çağla Şıkel, geçtiğimiz günlerde koronavirüs testinin pozitif çıktığını duyurmuştu. Bu süreçte ünlü mankenin oğulları Uzay ve Kuzey, babaları Emre Altuğ'da vakit geçirmişti. Altuğ, önceki gün on yaşına basan Uzay'ın doğum gününde eski eşi Şıkel'in sürpriz yaptığı anları sosyal medya hesabından paylaştı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Emre Altuğ, annesi iyileşir iyileşmez sürpriz yapınca pastamızı da kapı eşiğinde üfledik dedi. Ünlü model de koronavirüs nedeniyle uzak kaldığı çocuklarıyla kucaklaştı. Şıkel, Instagram'da Uzay'ın fotoğraflarını yayınladı ve şu notu düştü: bu kadar çok sevileceğini bilsen kaç kez gelmek isterdin dünyaya. Bugün itibariyle onuncu kez iyi ki doğmuşsun. Emre Altuğ ise oğlunun fotoğrafına, benim güzel bakışlı, güzel kalpli, mutlu, düşünceli, vicdanlı, merhametli, doğrucu Davut'um, Uzay'ım iyi ki doğdun oğlum, mesajını yazdı. iki bin on beş yılında boşanan, manken Çağla Şıkel ile şarkıcı Emre Altuğ, dün akşam oğulları Kuzey ve Uzay ile birlikte yemek yedi. İkiliden Emre Altuğ, o anları da sosyal medya hesabından yayınladı. yedi yıllık evliliklerini iki bin on beş senesinde noktalayan manken Çağla Şıkel ve şarkıcı Emre Altuğ, örnek bir aile oldu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.